Hacı Bektaş Derneği'ne geldik bugün. Bugün komşulardan üç kişinin kurbanı varmış. Kurbanlarımız kesildi. Doğranıyor şimdi. Kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah Allah. Hünkâr herkesin yardımcısı olsun.
Amin inşallah.
Yağlar da koyuyoruz.
Eşimin YouTube'da kanalı var da onu oraya atacağım. Etlerimiz şu anda parçalanıyor, doğranacak. Kolay gelsin. Erkenden geldik buraya, saat beş gibi kahvaltımız yapıldı, çaylarımız içildi. Canlı yayın değil. Evde internetten açacağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Allah kabul etsin.
Amin inşallah.
Geldiğimiz yolları dağ başında koymasın.
Anlatın amca, kurban kimin? Söyleyin bakayım.
Bizim kurbanımız değil. Arkadaş.
Hepimizin kurbanı, Allah kabul etsin. Yok, ben video çekiyorum da.
Şu, şu ablanın bak kurban.
A- Allah kabul etsin abla.
Sağ ol canım benim.
Ben bir, bir şey söyler misiniz? Adağınız neydi? Neye adadınız?
Adam evimin içinde, ev içinde.
Ne güzel, Allah kabul etsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eviniz oldu.
Oldu çok şükür.
Adağınızı yerine getirdiniz inşallah. Allah kabul etsin.
Çok şükür. Allah Allah.
Allah kabul etsin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Sizden bir kısa bilgi alayım. İlk gelişiniz mi buraya?
Benim evet.
Benim de ilk gelişim. Allah kabul etsin. İnşallah devamı gelir.
İnşallah.
Sizlerin de öyle herhalde.
Aynen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Sizin de mi ilk gelişiniz?
Yok, ben çok geldim.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Dileklerinizi kabul etsin inşallah.
Size de sizinki de kabul etsin.
Hoş geldiniz hepiniz de. Burada sabah erken gelince kahvaltımızı yaptık.
Hoş geldiniz. Kurbanlarınızı Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Buraya hiç gelmeyen arkadaşlarımız, komşularımız vardır belki. Şöyle ben biraz dışarı iş yapayım. Daha sonra türbenin başına gideceğiz. Orada duamızı yapacağız. Delikli taşlar falan varmış.
Kalabalık ya, ben de elimin yarası için gittim duvalandım da.
Şimdi şu an şu gelenler çok kalabalık. Afiyet olsun, hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Hanımlar hepiniz de hoş geldiniz. Allah kabul etsin kurbanlarınızı, dileklerinizi inşallah. İnşallah Allah razı olsun, sağ olun. Amin inşallah. Kahvaltıdan sonra bulaşık galiba, kolay gelsin.
Aha burada pişecek. Aha burada pişecek. Aha burada mı doğru yapmak?
Burası da ayrı bir yer. Erkeklerin bulunduğu yerler. Yemek pişirilen yerler galiba burası.
Aha burada doğru yakıyor. Hemen ocağa tak. İçeride var.
Kolay gelsin. Ocak yeri mi ayarlıyorsunuz? Ha, ocak yerleri burası.
Ne ettin sen?
Allah kabul etsin kurbanlarınızı. Dileklerinizi, kurbanlarınızı Allah kabul etsin. Ne güzel yerler yapmışlar böyle. Kemerli kemerli bacalar, koca koca tencereler.
Müsade eder misin?
Kolay gelsin.
Bir avuç şey kütüğün birini yıkı ya. Aa, yenge kütüğü koydum da şey. Ne yapayım? Kaynar su koyabilir mi? Yemek var.
Hoş geldiniz. Allah kabul etsin kurbanlarınızı, dileklerinizi inşallah. Hepimizden, cümlemizden inşallah.
Dedim ki ya buranın yok mu dedim bakanı yok falan dedim.
Burası zannedersem misafirhane. Yataklar. Kolay gelsin, iyi günler. Kolay gelsin.
Sağ ol, ben çekme. Ben şey, çıkayım.
Tamam, ben öyle bir boş çekeyim çıkayım. Canlı yayın falan değil.
Olsun, ben fotoğraf çekilmede şeyini yok.
Burası misafirhane galiba.
Mutfak. Evet.
Mutfak misafirhanesi, yatılı kalanlar için. Merhaba, kolay gelsin.
Neredesin diyorum?
Ben video çekiyorum öyle.
Efendim?
Video çekiyorum.
Ne videosu ya?
Burada yemekler yeniyor galiba. Sofralar, yer sofraları, masalar.
Ne yapıyorsunuz onlara peki?
YouTube atıyorum.
Nereye?
YouTube.
Ya bizi çekme ya.
Meşhur olursun amca, belki bir tanıyanın çıkar seni. Ne güzel çiçek. Burası ranzalı. Gelen misafirler için yatak, yorgan bayağı birçok. O kadar çok insan gelince. Bakın burada da çok güzel bir çiçek var.
Bir şey olmaz ama kaç tane kaç tane insan var diye bir sen gör. Bırak Almadım söyle.
Buraya.
Bir her gün
Ya işte burayı istemeyenler de var.
Gel.
Çok hizmetkar vermişlerdir yani. Çok.